Evet, bu dersimizde H T M L beş styling konumuzu görmeye çalışacağız. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi H T M L beş bizim sayfalarımızın iskeletlerini, yani sayfamızın içindeki linkleri vesaire oluşturan, e, bir işaretleme dili. Ancak sadece H T M L beş ile biz profesyonel sayfalar oluşturamıyoruz. Sadece basit sayfalar oluşturabiliyoruz ve bu sayfaları bizim belli stillerde kodlamamız için ve güzelleştirmemiz için de biz ileride C S S'i kullanacağız. Ancak ben burada C S S'e, e, hemen geçmek istemiyorum. İlk başta H T M L beşi öğrenmeye çalışıyoruz çünkü bu C S S'i ileriki derslerde göreceğiz. Ancak bu C S S'in nasıl kullanıldığını bu derste göstermek istiyorum. Ve C S S'in bir kullanım çeşidini göstereceğim. Yani inline C S S kullanmayı göreceğiz. Şimdi bizim bu sayfamızda arkadaşlar herhangi bir içeriğimiz yok. Mesela ben bu sayfamın hepsinin arka planının mavi olmasını istersem ne yapmam gerekiyor? Burada C S S'i kullanmam gerekiyor. Dediğim gibi biz bunları ileride göreceğiz. Ancak şimdilik bunları görmemiz iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden biz bu sayfamızın arka planını ilk başta mavi yapmaya çalışacağız. Bunun için bizim buradaki etiketimize geldikten sonra buraya bir attribute olarak style attribute'unu vermek istiyorum. Yani burayı stillemek istiyorum arkadaşlar. Ve C S S'in özelliklerinden bir tanesini kullanmak istiyorum. Biz zaten bunları ileride göreceğiz. Background color özelliğini kullandıktan sonra iki nokta üst üste bırakıyorum ve burada herhangi bir color'ı ben verebilirim. Örneğin burada aqua'yı verebilirim. Burada blue'yu verebilirim. Bu şekilde de biz bu body'mizin içine bunu yazdığımız için bizim arka planımız burada mavi veya buradaki aqua olacak. İsterseniz burada aqua yapalım ve sayfamızı tekrardan yenileyelim. Baktığımız zaman sayfamızın hepsinin arka planının mavi olduğunu, açık mavi olduğunu biz burada görebiliyoruz. Ve biz bu şekilde elementlerimize inline C S S'lerimizi, inline C S S özel-, özelliklerimizi ekleyebiliyoruz. Başka ne yapabiliriz mesela? Hemen gelelim bu body'nin içine ve bir tane H bir etiketiyle bir tane başlık oluşturmak istiyorum. Örneğin kırmızı başlık diyeceğim. Baktığımız zaman bu default olarak siyah bir yazı şeklinde göründü. Ancak biz bunu kırmızı vesaire de yapabiliriz. Bunun için de sadece bu H bire style atacağız arkadaşlar. Örneğin burada color red özelliğini kullanacağız. Biz bunları C S S'te zaten göreceğiz. Baktığımız zaman bizim buradaki color'ımızın, yani rengimizin kırmızı olduğunu biz görebiliyoruz. Veya burada style'ımıza bir tane daha ekleyebiliriz. Bunun için de biz burada noktalı virgülümüzü bırakıyoruz ve diğer özelliğimizi girebiliriz. Örneğin font size, yani bu yazının büyüklüğünü biz burada örneğin altmış piksel şeklinde verebiliriz. Baktığımız zaman yazımız büyümüş oldu. Pikselimizi de bu şekilde altmış şeklinde veriyoruz. Veya burada on yaparsak da burada yazımız iyice küçülecek. otuz yapabiliriz. otuz piksel yapabiliriz. Bu şekilde yazılarımızın fontunu da biz inline C S S sayesinde değiştirebiliyoruz. Biz bunları, bu C S S'leri kullanmayı göreceğiz ve bunları daha profesyonel bir şekilde yazmaya çalışacağız. Ancak şimdilik bunları görmemiz iyi oldu diye düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde de H T M L içeriklerini formatlamayı göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.